Merhabalar. Yeni bir videomla tekrar karşınızdayım. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunarım. AK Parti gençlere büyük önem veriyor. Çünkü gençler yarının büyükleri ve geleceğimizin teminatı. Gençlerin önündeki engelleri bir bir kaldırdık ve geleceğe daha iyi hazırlanabilmeleri için de gerekli tüm adımları attık. Milletvekili seçilme yaşı 18'e düşürüldü. Gençlerin rahatça ve kendi memleketlerinde okuyabilmesi için her şehre üniversite açıldı. Üniversiteli öğrencilere verilen burs ve kredi aylık 45 liradan 650 liraya yükseltildi. Başörtülü gençlerin özgürce okuyabilmesinin önü açıldı. Tüm şehirlere yeni spor tesisleri yapılarak gençler spora teşvik edildi ve lisanslı sporcu sayımız kat kat arttı. Fakat muhalefet gençlerin beynini yıkamak ve gerçekleri perdelemek için her türlü siyasi sahtekarlığı yapıyor. Algı operasyonları, iftiraları, yalanları bitmek bilmiyor. Biz de gerçekleri bıkmadan, usanmadan anlatıp gençlere doğruları aktaracağız. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde gençlerle bir araya geldi. Gençler sordu, Cumhurbaşkanımız yanıtladı. Gayet verimli bir program oldu. Bu defa da ben gençlere bazı sorular yöneltmek istiyorum. Muhalefetin temel atmama töreni mi Türkiye'yi kalkındırır, yoksa bilim ve teknoloji alanında yetişmiş, insan kaynağını arttırmayı ve milli projeleri güçlendirmeyi hedefleyen havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest mi Türkiye'yi kalkındırır?
Tabii Teknofest geçen yılkinden de çok daha büyük bir coşkuyla başladı. Biz bir senedir Teknofest'e hazırlanıyorduk. Dün itibariyle alana bütün katılımcılar yerleşmişti, uçaklar da girmişti ama asıl ziyaretçiler binlerce, on binlerce çocuk girince birdenbire alan büyülü bir hale aldı. Güzeldi ama açıkçası büyülü bir hale geldi diyebilirim. Bu yıl herhalde dünyanın bu alandaki en büyük festivali olacağız gibi gözüküyor. En büyük etkinliği 1 milyonu da
Heykel üstüne heykel diken muhalefet mi vizyon sahibi, yoksa yerli İHA ve SİHA'larla hem içeride hem dışarıda terörün başını ezen, Libya'da ve Karabağ'da zaferlerin kapısını açan Recep Tayyip Erdoğan mı vizyon sahibi? Milletimizi tekrar IMF'ye esir etmek isteyen muhalefet mi Türkiye'yi büyütür, yoksa dört bir yanda doğal gaz araması başlatan, nükleer santral projeleriyle enerji atılımları yapan, Kanal İstanbul gibi çılgın bir projeyle ekonomimize gelir sağlamak isteyen AK Parti mi Türkiye'yi büyütür?
Yerli ve milli olan her teknolojiyi kötüleyen, sinsice ve ezikçe her konuda biz yapamayız diyen muhalefet mi Türkiye'yi geleceğe güçlü bir şekilde taşır? Yoksa gençlere bilim ve teknolojinin önemini aşılayan projeleri destekleyen, her şeye gücümüz yeter diyerek özgüvenle çalışan Recep Tayyip Erdoğan mı Türkiye'yi güçlü bir şekilde geleceğe taşır? Fuar alanına sadece bir yatak koyup Sahra Hastanesi diye yutturmaya çalışan muhalefet mi güvenilir? Yoksa salgının dünyayı esir aldığı 2020 yılında bile 8'i şehir hastanesi olmak üzere toplamda 25 hastane hizmete açan AK Parti mi güvenilir? Yağmurlu havada heykel yıkayarak icraat yaptığını sanan eski Türkiye artıkları salgın sürecinde tüm dünyada solunum cihazı kıtlığı yaşanırken yerli solunum cihazı üretip ihraç eden yeni Türkiye'yi beğenmiyor. Bu muhalefetten Türkiye'ye de gençlerimize de hiçbir hayır gelmez. Vizyonları yok, projeleri yok. Sadece parlamenter sistemi getireceğiz diyorlar. Onlarca yıl parlamenter sistemle yönetilmemişiz gibi parlamenter sistemi yere göğe sığdıramıyorlar. Aklınca gençleri kandıracaklar. Tüp, yağ, şeker kuyrukları parlamenter sistemin eseriydi. Hastanedeki rezillikler, rehin almalar, kuyruklarda sabahlamalar parlamenter sistem varken yaşandı.
Sen bana bakacaksın. Sen hastanesin hastane. Sana hastane demişler. Ok Meydanı Sosyal Sigorta Hastanesi demişler kardeşim.
Bu halkın biraz da çilesini görsünler.
Bir saatte imza, imza. Başka bir şey değil.
İmza için bekliyorum.
İnsanların hiçbir canı yok ya. Hep aynı, hep aynı. Hangi hastaneye gidiyorsan git. Hangi sigortaya gidiyorsan git, sigorta hastanesi hep öyle. Devlet hastanesinde berbat pislik kokuyor ya.
110 kişiye bir doktor bakıyor. Adam isyan etti. Kaleme attı gitti. Kuyruk beklerken hasta olmayalım.
SK'nın yöneticileri yememiş olsaydı bu vatandaşın
Memur maaşlarının dahi ödenmediği günleri parlamenter sistemde gördük. 2001 krizi Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasındaki çatışma nedeniyle patlak verdi. Yani parlamenter sistem yüzünden. Tüm darbeler parlamenter sistemde gerçekleşti. Vesayet, darbe, yoksulluk ve kriz üretmekten başka bir halta yaramayan parlamenter sistemi gençlere çözüm olarak sunuyorlar. Tek dertleri Türkiye'nin ayağına tekrar pranga vurmak. Biz uzay, yerli otomobil, SİHA, savaş gemisi, doğalgaz, solunum cihazı, savaş uçağı, Teknofest diyoruz. Karşıdaysa kendini gençleri kandırarak oy toplamaya programlamış bir muhalefet var. Bu yüzden Türkiye ve kendisi için güzel bir gelecek isteyen her genç muhalefetin karşısında Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında yer almalı. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.